Projemin şu üst kısımdaki bakın ceiling dediğim yeri şöyle gözünü kapatıyorum ki daha rahat görebileyim. Shift'le şöyle bir etrafında da gezelim. Şimdi hem modellemeye de ufak bir giriş olsun diye kendimiz modelleyeceğiz süpürgeliği. Elimizi Shift'e basılı tutup mouse'un sağ tuşuna bir kere tıklarsanız bakın bu orbit cursor, yani istediğiniz yere gelir. Şimdi add mesh ve cube diyorum. O otomatik olarak 200 santimlik bir küp oluşturuyor. Ben bunu 12 santim yapıyorum. Buradan kapattım ve klavyeden noktaya bastım, iyice yaklaştım. N harfine bastım. Bakın burada X, Y, Z, bunların hepsi 12. Bakın X değeri, uzunluğu mesela 100 yapalım bunu. Şu Y değeri 12. Mesela bunu da 2 yapalım. Yani hani bir MDF'nin kalınlığı kadar. Ve Z yani yüksekliği de 12 santim olsun. Şimdi bundan bir tane daha Shift D ile ve Y harfine basarak yanına kopyaladım. İki çeşit göstereceğim. Birincisi en basit haliyle oluşturduğumuz bir tane süpürgelik için oluşturduğum küpü seçip Tab'a bastım. Tab neydi? Editable Poly kipine girmek gibi. 3D Studio Max bilen arkadaşlar için. Yukarıdan Edges'i seçiyorum ve bu çizgiyi seçiyorum. Ondan sonra da gelip Bevel'e tıklıyorum. Bevel'e tıkladıktan sonra da hemen basılı tutup şu üzerindeki küçük sarıya az bir şey yukarıya çekiyorum. Bunu bilerek yaptım. Bakın gördüğünüz gibi tam 45 derecelik bir açıyla bu beveli açmadı. O yüzden önce Ctrl Z yapıyorum ve Edit moddan çıkıyorum. Bunu düzeltmek için ne yapmam lazım? Ctrl A yapıp çıkan menüden All Transform demem lazım. Ve daha sonra bakın bu taşıma gizmosunun tekrar bunun ortasına gelebilmesi için sağ tıklayıp üzerine nesnenin nesne seçiliyken Set Origin, Origin to Geometry dedim. Bakın tam ortasına geldi. Şimdi tekrar Tab'a bastım. Ve şöyle bakın gördüğünüz gibi tam 45 derece doğru açıyla geldi. Bunu şu üst kısmı şöyle shift'le göstereyim. Az bir şey şu üst kısmında boşluk kalacak şekilde Bırakıyorum. Bevel'e geliyorum. Bakın 1.66'ymış. Hatta biz bunu 1.5 yapalım. Ve şu segment değerini de mesela 10 yapalım. Ne yapmış oldum? Burayı yuvarlamış oldum. Ve taba tekrar basarsam bakın bu böyle bir süpürgelik oldu. Şimdi buna geçiyorum. Yine Ctrl A, Alt Transform ve sağ tıklayıp Origin, Set Origin, Origin to Geometry dedim. Şimdi Tab'a bastım ve Edge modunda şu yukarıyı seçtim. Burayı bu şekilde genişlettim. Ne yaptım? Şurayı da 10 yaptım. Ve şurayı da 1.5 yaptım. Bakın tekrar aynı şeyi elde etmiş oldum. Peki bunun yerine ne yapabilirdim? Eğer önden şu daha önce kullandığımız loop cut aracını seçersem ve şu dikey olan çizgilerin birinin üstüne gelirsem bakın hemen bir kılavuz oluşturdu zaten sarı çizgiye. Bir sefer tıkladım. Şimdi şu bevel'e geldim. Tekrar şöyle bir bakın açıyorum. Ve segmente de 2 diyorum. Böylece ortasında da bir segment oluşturmuş oldum. Move aracını seçtim. Sadece şu ortadaki çizgiyi seçip birazcık içeriye aldım. Şimdi önce şu çizgiyi seçeceğim. Ve bevel aracıyla noktanın ucuna basılı tutarak çekiyorum. Evet, buna 1.5 ve buraya da 10 dedim. Şimdi Move aracını tekrar seçelim. Bu çizgiyi seçtim. Shift'e elimi basılı tuttum. Ve şu çizgiyi tekrar bevel aracını seçiyorum. Ve bakın şöyle burayı 0.5 şeklinde yumuşattım. Ve şu 1 olan değeri de 6 yaptım. Tab'a basarsam bakın burayı yumuşatmış oldum. Şimdi bir tek şurayı yumuşatmam kaldı. Onu da çizgiyi seçiyorum. Eğer tamamen etrafını seçmek istersem yukarıda bilerek yapmadım. Yani bunların hepsini geriye alalım şimdi Ctrl Z ile. Evet. Boşluğa tıklayalım. Shift Alt elim basılı ve mouse'un sol tuşuyla bastım. Bakın orayı komple seçti etrafını gördüğünüz. Tekrar Shift Alt elim basılı ortadakini ve Shift Alt elim basılıyken alttakini seçtim. Bevel aracını seçtim ve şu ucundaki sarı topu çekiştirdim biraz ve diyelim ki buna da 0.5 yaptım. Ve şu segment değerini de 6 yapacağım.
Tab'a tekrar basıp obje moda gelirsem bakın bu da farklı bir model oldu. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Basit olanı silelim. Zor olanı kullanalım. İkincisi daha tatlı oldu diye. Şimdi burada şu görmüş olduğunuz örnekten Shift D ile bir tane ve Y harfine de basarsanız sadece Y ekseninde sürersiniz. Bir tane kopyaladım. Tekrar Shift D ve Y'ye bastım. Bir tane daha kopyaladım. Mouse'un sol tuşuyla tıkladığım yere bırakıyor. Şurada bakın modifier panelimiz var. Küçük anahtar gibi böyle alet anahtarı bastım. Burada Add Modifier diyor. 3D Studio Max'teki Modify panelini ne tekamül eder arkadaşlar? Add Modifier diyorum. Bakın Generate'den Mirror. Bu Mirror'da öncelikle bilmeyen arkadaşlar için Bisect'i de işaretleyip X ekseninde deniyorum. Nasıl çalışıyor? Tab'a basıyorsunuz, A'ya basıyorsunuz. Şu modlardan hangisinde olduğunuz önemli değil. Rotate aracıyla şöyle çeviriyorum. Bakın tam köşeli olduğuna emin olmam lazım. 45 dereceye ya da 90 dereceye ayarlamak için ne yapıyorum? Elimi kontrole basılı tutup yukarıdan sol üst köşeden bakın 65, 70, 80 tam 45 oldu. Şurada gösteriyordu. Şimdi yaklaşayım buraya. Elimi taba tekrar basarsam bakın bu içe doğru dönüşlerde kullanmak üzere bir hareket yapmış oldu. Bunu merge'e basarak burada da tam köşeyi şöyle keskin bir hale getirdim. Bunu seçiyorum ve yine elimi kontrole basarak rotate ediyorum. Bunu bu şekilde bırakacağım. Şimdi bir de bu var. Hemen Add Modifier, Generate ve Mirror dedim. Bisect'i de seçtim. Tab'a bastım. A harfine bastım. Ve bu sefer tam tersi istikamette 45 derece yukarı sol üst köşede bakın Edit Mode yazan yerin altında yazıyor. Bıraktım. Tab'a tekrar bastım. Evet, şimdi tersi oldu. Flip diye bir komutum var bakın burada. Flip komutuna bastım. Evet, bu sefer de dışarıdan bir dönüş yakaladım. Merge komutunu iptal ediyorum ki tam köşeli olsun. O köşeleri birleştirmesin. Ve daha sonra bunu kontrole basılı tutarak 90 derece haline getiriyorum. Yani 45 derece daha çeviriyorum. Şimdi bunlar elimde dursun. Şurada. Şimdi Shift D ile bir tane daha mesela Y harfini de basarak kopyalıyorum ve şu ortaya getirdim bakın. Eğer nesneye yaklaşacak olursam Sanırım evet. Şöyle. Mıknatısı da kapatalım. Bakın alttaki boşluğu da az bir şey içeriye girecek şekilde ve bunu rotate aracıyla elim kontrole basılı tutarak çevirdim ve tam düz olduğuna emin olduktan sonra bakın önce buraya hizaladım. Sonra buraya hizaladım. Şimdi mirror'ı yanındaki küçük okçuktan basılı tutup apply diyorum. Sonra tab'a basıyorum ve şu vertex moduna basıyorum. Alt'la beraber Z harfine basarsam X-ray modu açmış olurum. Move aracını seçtim. Basılı tutarak sadece şuraları seçtim. Bunları biraz Alt Z pardon. Kırmızının sadece ucundan tutarak içeriye doğru çekiyorum. Ben beceremedim çünkü açıyı göremedim. Bu şekilde. Alt Z'ye tekrar basarsanız X-ray mod iptal olur. Az bir şey içeriye girdikten sonra işim bitiyor. Şimdi tekrar Alt Z'ye basmak zorundayım. Çünkü yoksa şunların hepsini, yani şu arkadaki vertexleri seçemem. İşim bitince tekrar Alt Z ve bunu da getirdim buraya. Gördüğünüz gibi bu kısmı halletmiş oldum. Şimdi tekrar Shift D yapıyorum ve Y harfine bastım. Tam karşılığına geldi. X'e bassaydım X'de hareket ettim. Bakın gördüğünüz gibi burada böyle bir tam tersine çevirmem gerekiyor. Sağ tıkladım. Mirror Y global dedim. Bakın tam tersine döndü. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Şurası zaten karşıladı, tuttu. Sadece bu kısmı biraz içeriye alıyorum. Bu kısım da kendiliğinden sıfırlanmış oluyor. Şimdi şuradaki düz olanı da seçip Shift D ve Y ile içeriye aldım. Nokta harfine basarak yaklaştım. Böyle biraz açımı düzeltiyorum. Evet. Ve az bir şey şöyle içeriye girecek şekilde. Şurası az bir şey içeride kalacak. Daha sonra rotate aracı ve elim kontrolde basılı tutarak 90 derece çevirdim. Bunu duvara yaslayacağım. Az bir şey içeriye girdiğini hissedince bırakıyorum. Bir tarafını böyle içeriye soktum. Daha sonra Tab'a bastım. Alt Z'ye bastım. Ve şu kısmı seçip tekrar Alt Z'ye bastım. Alt Z'ye basmazsam arkadaki görmediğiniz vertexleri seçmeyecektir. Bunu tekrar bu duvarın karşılığına getirdim ve bakın gördüğünüz gibi bu duvarı bu şekilde ne yapmış oldu? Bitirmiş oldu. Şimdi Shift D ve X yaptım bu sefer. Kopyaladım.
Rotate aracıyla elim kontrole basılı tutarak 90 derece çevirdim. Yukarıda sol üst köşedeki rotation kısmını takip ediyorum. 90 olup olmadığını. Ve gelip bunu da böyle, evet, hizaladım. Bu kısmını sadece x ekseninin bakın şu okundan tutarak içeriye geçiriyorum. Daha sonra Tab'a bastım. Alt Z'ye bastım. Şuraları seçtim. Mouse'umun sol tuşuyla. Tekrar Alt Z'ye bastım. Bakın bunu da getirdim şöyle kapının başlayacağı yere bir kere attım, bitti. Şimdi şu karşılığına da Shift D ve X'e bastım. İster burayı hizalarsınız, ister diğer tarafı, hiç fark etmez. Bu tarafı ben birazcık bakın şuradan şöyle içeriye sokmuş oldum. Şimdi Tab'a bastım, Alt Z'ye bastım. Şu noktaları seçtim ve onu da getirip bu tarafa böyle hizaladım. Diğer tarafı da içeriye girmiş olduğu için bak bu tarafı da halletmiş oldum. Tek bir tarafım kaldı. Onun için bana yine şu hali hazırda olanı da kullanabilirim. Diğer taraftan da alabilirim. Bunu tuttum. Shift D X dedim. Buraya getirdim. Nokta tuşuna basarak yakınlaştım. Bakın bu tam tersine duruyor. Ne yapacağım? Sağ tıkladım. Bakın X ekseninde dönmesi gerekiyor. Şurası X. Mirror'dan X global diyorum. Tam tersine dönünce az bir şey bu taraftan şu yüzeyden ve az bir şey şu yüzeyden giriyor. Bakıyorum burası içeriye girmiş şu duvardan. Orada hiçbir problem yok. Burası da içeriye girmiş. Hiçbir problem yok. O zaman benim için bir sıkıntı yok. Tekrar şuraya geliyorum. Bak bunun taşıma çizgisi ta orada kaldı. Çünkü ben vertex'ten kısalttım. Sağ tıkla Set Origin, Origin to Geometry. Yerine almış oldum. Şimdi Shift D ve Y diyorum. Bir tane uzattım. Rotate aracımı seçtim. Elimi kontrole basılı tutarak 90 derece çevirdim. Şimdi öncelikle sadece X ekseninde tutarak duvara yaslıyorum. Birazcık içeriye girince tekrar dışarıya hizalıyorum. Ve şimdi Y ekseninde tutarak az bir şey şu duvarın içerisine sokuyorum. Tab'a bastım. Alt Z'ye bastım. Şu noktaları seçtim. Tekrar Alt Z'ye bastım. İşim bitti. Onu da getirdim. Bakın şöyle. Şuraya hizaladım. Noktaya basarak o kısma da yaklaşabilirsiniz. Şöyle hizalamış bulundum. Şimdi ne yaptım? Bakın burayı, burayı, Komple evet odamı kaplamış oldum. Şunları seçip hepsini birlikte delete tuşuna basarak silebilirsiniz. Şimdi bakın. Şu kübenin bir tanesini seçtim. Buradan tek tek uğraşmamak için. Daha sonra elimi shift'e basılı tutarak en sondaki kübe kübe yazanların hepsini seçmek için bastım. Burada bir tanesi sarı, diğerleri koyu turuncu, bakın dikkat ederseniz. Bunları birleştirdiğimde, yani 3D Max'teki attach hareketini yaptığımda ana nesneyi bunlara göre birleştirecek. Ana nesneyi bu sayacak yani. Bunu da nasıl yapıyorum? Ctrl J'ye bastığım anda hepsini birleştiriyor. Bakın ana nesne de bu oldu. Bu işlemi yaptıktan sonra ne olur ne olmaz diye bir Ctrl A yapıp All Transform, sonra sağ tıklayıp Set Origin, Origin to Geometry yaparsanız nesnenin bütün koordinatlarını da sıfırlamış olursunuz. Bu kübe yazan yere de süpürgelik ya da plinth diyebilirsiniz. Böylece linki de şöyle açalım. Ne yapmış oldum? Ben süpürgeliğimi de sahneme eklemiş ve bitirmiş oldum arkadaşlar.